Bartın'da yakınlarının haber alamadığı kırk yedi yaşındaki şahıs evinin tuvaletinde ölü bulundu. Edinilen bilgiye göre Kırtepe Mahallesi yedi yüz on dördüncü sokakta iki katlı evin üst katında oturan ve en son dün akşam evine gittiği görülen Özcan Ekinci'den bir daha haber alamayan yakınları durumu polise bildirdi. İhbar üzerine adrese polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kapının kilitli olması üzerine itfaiye ekipleri evin açık camından içeri girdi. Evde arama yapan ekipler evin tuvaletinde Özcan Ekinci'yi hareketsiz bir şekilde buldu. Yapılan kontrolde Ekinci'nin yaşamını yitirdiği tespit edildi. Olay yeri inceleme ekipleri ve Cumhuriyet Savcısı da olay yerine gelerek inceleme yaptı. Yapılan ilk incelemelere göre Ekinci'nin gece yarısından sonra yaşamını yitirdiği ve kalp krizi geçirdiği tahmin ediliyor. Özcan Ekinci'nin babasının da bir hafta önce kalp krizi geçirdiği ve anjiyo olduğu öğrenilirken oğlunun ölüm haberini ise babaya sağlık ekipleri eşliğinde verildiği belirtildi.